Kimin kalbinde Rahman'ın zikrinden ne kadar bir boşluk olursa kalp boşluk kaldırmayacağı için, kabul etmeyeceği için o boşluk hemen dolar. Yani normalde kalp zikrullahla dolmalı, Rahman'ın zikriyle dolmalı. Ama eğer kalpte Rahman'ın zikrinden yana bir boşluk oluşursa o boşluk öyle boşluk kalsın, boş kalsın. Boş kalmaz. Yani ne olur? Nukayyil lehu şeytanen, Cenab-ı Hak buyuruyor. Hemen o kalbe, o boşluğa, o boşluğu dolduracak kadar bir şeytan musallat ederiz biz diyor Cenab-ı Hak. Kalp boşluk kabul etmez. Hemen doldururuz orayı. Neyle? Şeytanla. Sen onu Rahman'ın zikriyle doldurmazsan Allah Teala orayı şeytanla doldurur. Dolayısıyla senin şeytanın ne kadar olur? Senin benim ne kadar olur? Gafletimiz ne kadarsa, kalbimizdeki boşluk ne kadarsa o boşlukla mütenasip, uyumlu diyorsunuz ya, aynı nispette oran diyorsunuz, o kadar. Az boşluk varsa az bir şeytan, orta boşluk varsa orta şeytan. Boşluk çok. O zaman büyük şeytan kalbe ne olur? Musallat olur.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.